Ne oldu efendim? Araba mı bozuldu?
Tamir edecek vakit yok. Başka araba çağıracağım.
İstersen seni ben götürebilirim.
Hayır, sağ ol. Ne kadar sürer acele et. Hiç vaktim kalmadı.
Zain, inat etmenin zamanı değil. Zaten geç kaldın, vaktinde yetişmen mümkün değil. Bunu kabul et. Ben seni hemen götürebilirim. Lütfen. Dur. Ben süreceğim.
Nedenmiş o?
Anahtar bende.
Araba sende kalabilir.
Benden ne kadar nefret ettiğin hiç önemli değil. Kimsenin beni incitmesine izin vermezsin.
Aaliya! Aaliya iyi misin?
Çünkü beni hala seviyorsun.
Senin yerinde bir başkası olsaydı yine aynı şeyi yapardım. O yüzden hayal kurma boşuna.
Ben hayal falan kurmuyorum Zain. Biliyorum ki...
Sus artık!
Hayır. Artık susmayacağım. Şu ana kadar beni dinlemediğin için sana söyleyemediğim her şeyi şimdi söylemek istiyorum. Anladın mı beni?
Kapa çeneni!
Zain, bugün benim eşin olarak geçirdiğim son gün.
Ve sen benim kocamsın. Yarın her şeyin sona ermesini istemiyorum. Bana kızgın olduğunu biliyorum. Çünkü sen benim suçlu olduğuma inanıyorsun. Hayatını benim mahvettiğimi düşünüyorsun Zain ama inan bana bu doğru değil. Gerçeği öğrendiğin zaman bu yüzden pişman olmanı istemiyorum. Zain, çok geç olacak. O zaman beni hiç özlemez misin?
Hayır. Seni unuttum bile.
Sabahki o yarım saati, bize özel o zamanı, paylaştıklarımızı özlemez misin? Sohbetlerimizi, birlikte geçirdiğimiz anları, her şeyi unutmaya hazır mısın?
Unuttum bile. O yüzden yeter artık.
Zain, pes edemem. Çünkü yanıldığını biliyorum. Öfken yüzünden ilişkimizin ne kadar özel olduğunu unutuyorsun. Bunu yapma Zain. Lütfen. Gerçeği öğrendiğinde kendini asla affetmeyeceksin. Bu yüzden ikimiz de çok acı çekeceğiz Zain. Gitme Zain. Zain, Allah aşkına dur.
Baba, neden hala onu dinliyorum? Neden hala kalbime söz geçiremiyorum baba? Neden acı çekmesi beni üzüyor? Hem de ailemi onun mahvettiğini bilmeme rağmen baba. Yoksa yanılıyor muyum? Söyle. Ne yapayım? Ne yapmam gerekiyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
Onu bir türlü ikna edemiyorum dayı. <laughs> İçinde sadece nefret var. Ağzımdan çıkan hiçbir şeyi dinlemiyor dayı. Sanki ben onun için bir cezaymışım gibi bakıyor. Ona acı çektirmek istemiyorum. <laughs> Benim yüzümden asla acı çekmemeli. Ondan uzaklaşacağım. Madem bunu istiyor. Tamam. O zaman buradan gideceğim. Gidersem daha iyi olacak. Gidersem daha iyi olacak.
Aaliya? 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 Aaliya! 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 Aaliya!